Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Yanımda tabii ki de hiç kimse yok. Arkadaşlar, bu hesap benim kendi hesabım. Bu hesabı kendim kastım. Hiç kimse kasmadı. Bu hesap emeklilik. Ben size arkadaşlar hesap kasmakla uğraştırmadan direkt böyle bu hesaptan giriyorum. İnşallah siz de sıkılmazsınız. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar, ilk olarak Erangel gireceğim. Erangel'dan sonra bir Livik atarım. Ona göre. Otomatik eşleşme kapalı. Zaten bunu da buraya alacağım. Face. Arkadaşlar şu tipimi ayarlayacağım. Maç sonu şu tipimi ayarlayarak bu tipi de başka bir tip yapacağım. Arkadaşlar bakın. Üçüncü şahıstan dıştan olurmuş. Arkadaşlar burada birinci şahıs yazıyor. Üçüncü şahıs burada yazıyor. Bazı arkadaşlar anlamıyor ama. Dıkşın dıkşın tak tak. Araba desenimi yakıyor hey şans. Premium sandıktan hiçbir şey çıkmadı. Üzgünüm ama hiçbir şey çıkmadı. Üzgünüm ama hiçbir şey çıkmadı. Üzgünüm ben. Üst kata atlayacağım. Oradan sonra alt kata geçebilirim inşallah. Geçemezsem de canım sağ olsun. Canım sağ olsun ben giderim. Canım sağ olsun ben giderim. Tam da ortadan atlayacağım. Kimse yukarı atlamıyor. Herkes aşağı. Çünkü yukarıda ben tek başıma lootlanıyorum. Aşağı geçiyorum. Oradan da aşağı geçemiyoruz. Keşke geçebilsek. Geçemeseydik keşke. Çekemeseydim keşke. Çekemeseydim keşke.
Kardeşim oradan sıkmakla olmuyor bu işler. Ben onu baysam. Gel kardeşim gel gel. Yine mi sen? Olsun olsun. Çok güzel loot. Hadi şükür. Ya kendi attım tuzağa, kendim düştüm ya, ama ya olmaz ki ya. Nereye atlayalım? Ama şuraya atlayacağım. Hayır hayır. Bak şuraya atlayacağım tam da. Orada Pochinki rush, Pochinki rush. Lan oğlum oyunum siyahlaştı lan bir anda. Ama adamları indirdiydim orada ne güzel. Burada deve bulabilir miyim? Deve bulabilir miyim? Burada havaya işaret fişeği çıkabilirdi. Ben bir deve bulup buraya geleceğim. Deveyle malzeme arayacağım. Daha 3 kişi ölmüş. Onları da ben öldürdüm hepsini. Turbo, turbo. Pochinki'nin oralarda bir yerde çıkıyordu da. Pochinki'nin oralarda bir yerde çıkıyorlar da arkadaşlar. Arkadaşlar keşke. Ben oraya nasıl geleceğim ki geri ya? Of, daha çok yolumuz var. Allah, baba 3 kişiler. 3 kişiler, 3 kişiler, 3 kişiler, 3 kişiler. Sen geber. Bir tane de yukarıda. Seni çektim kilini. Oradakini de indireceğim.
Uzatılmış da aldım bir tane. Para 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 dikkat. Allah. Şu adam nerede ya? Nereye girdi ki? O adam bulabilirsem var ya çok güzel olacak arkadaşlar. Bunların hangisi bana takılıyordu? Bir tanesi buraya takılıyordu da. Heh. İkisi de aynı. Ama ben bunu daha çok seviyorum. Olsun olsun, bir şey yok. Bir şey. Bu adam nereye gitti ya? Ben mi körüm? Son anda geberiyordum. Çok güzel. AK daha güzel. Lan hepsini almak için. Keşke hepsini almasaydık da lazım olur lazım. Ben de adamlar nereye gitti diyordum, buradaymış. Akrep almayacağım. Tabanca devam. Şuradan ben buggy'yi alıp deva arayacağım. Yok olsun olsun. Ben devam edeceğim. Adamlara bak, adama bak, adama, adama, adama. Adamlara bak, gördünüz mü arkadaşlar? Orada orada orada. Lan oğlum o olmaz. Nereye kaçıyorsun lan sen? Lan oğlum hiçbir mermi değil mi? Aha baydım baydım. Çektim kilidi. Orada bir tane daha adam var. Onu da alacağım. Bekle bekle relax ol. O adam nerede? O adam nerede? Şunu şuraya çekti arabayı. Aa, en lazım olan mermiyi bulduk. Bak bak bak, bu adam da burada burada burada.
Ya adam oradan sıkıyordu ya. Olsun olsun, canımız sağ olsun. Bir daha bir Erangel gireceğim. Bir daha bir Erangel gireceğim. Erangel sarıyor da. Canım sağ olsun ben çekerim. Canım sağ olsun ben. Ya girme işte ya. Bampan güvenliği sisteme 2.0 taranıyor. Altın hanede keşfet ve hikayesi açığa çıkıyor. Kar kalkımı motoru kası macera barış. Oğlum ne oldu lan? Ha, ekranım belki şey oldu. Bak buraya atlayacağım. Ölürsen şuraya geleceğim. Bak çok güzel ya. Oğlum ben burada ne yapıyorum? Kafa gitti ki bende. Arkadaşlar Ramazanınız mübarek olsun. Oruçları bozmayalım. Oruçları bozarsak ayıp olur. Allah'ı kandırmış oluruz. Varayım. Arka abi mi videoda mısın dedi. Ona cevabını verdim. Yanıma Mobile Legends oynuyor. Bu adamlar var ya. Evre çevre gebertirsin. Ne oluyor? Aa, ne oluyor? Üst kata atlayacağım yine. Üst katta adam çok yok. Ama herkes puf, atladı. Ben ne yukarı atladım. Lan adam yürüyor lan. Ay, iki kişi, üç kişi olduk. Kaç kişi geldi benden önce? Oha, haritaya bütün herkes gelmiş. Hayır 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 hayır, buraya atlama, hayır buraya atlama. Para. Gel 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 gel. Ha ha. Uf, çok güzel yerden öldürdüm. Gel. Şş, oğlum. Var mı lan? Daha güzel. Silah. Oğlum. Sen kimsin lan?
Ya bana 556 mermi lazım. Adamın lootunda ne vardı çok merak ettim. Kar 98 almış. Gerek yok. Benim silahım zaten var. Güzel. Bak bak adam var orada. Onu da indirdim. Onu da indirdim. Bana Uzi lazım değil işte. Gel. Lan ya işte iki kişi dalmasalar alacaktım işte ya. Olsun canım sağ olsun. Başka bir şey diyemem. Sinirlenemem de, edemem de, yapamam da. Ay. Şimdi ben Liverpool'a mı atlasam, Shelter'a mı atlasam, Malta'ya mı atlasam? Kaç kilo alam orada? 3. Farm'a atlayacağım ya. İşaretleyelim. Farmda güzel çıkıyor da. Bana deva lazım. Şu yoldan bir araba bulurum. Arabayla gideriz oraya. Arabayla gideriz lan oraya. Araba. Var galiba. Bu araba değil. Oraya atla oraya kadar. Atla hadi. Ya tam da burada işte. La orada araba varmış ya. Oraya bir yerlere gideceğim. Hileyle gideceğim hile. Tam da buraya geldik ha. Para lazım bana. Tava da lazım. Tava para da lazım. Tabanca da var. Tabanca lazım oluyor arada. Flash da var. Aa pompalı. En sevdiğim silahım geldi benim. Geldi komşular. Yetişin komşular.
Ben orada tabanca olmasaydı ben alırdım da. Arabayla geliyorlar. Lan deveyle gidiyor. Deveyle gidiyor şerefsiz adam. Yakala. Uf, indirdim. Haydi oğlum. Tamam, onu da baydım. Onu da baydım. Silah yok mu ya? Ben ona dalarım da işte. Dalamıyor. Oğlum tabancayla sıkacağım lan. Alır mıyım tabancayı? Adam çağrı yerine gitti değil mi? Gel, gel. Ya oğlum mermiyim. Uf. Uy. Çok güzel indirdim ha hepsini. Aa, M400, M400. M400'e mermi çok lazım. Bunu adamların lootunu da çekeceğim. Deveyi alacağım, merak etmeyin. Deve burada aklımda. Ben o arada iki tane adamı öldürdüm. Onun işlerini olmasın olmaz. Allah, ben bir tane iki. Ama adamlar bana daldı. Haklıyım ben burada. Lazer dürbün mürbün lazım bana. Şu 15'li.
Ben deveyi alıp gidiyorum. Lan bir tane daha adam vardı ama. O adam nerede geberdi? Geber olası. Orada drop var da gitmeyeceğim. Geber. O adam nerede geberdi lan? O adam ölmedi kesin adaylısı. Şimdi buradan farma gideceğim. Farma geleceğim. Deve gitme. Dudu gitme la. Fullledim varımı bilen. Farma gideceğim. Altın serap. Boss. Farm hemen yanında biliyorum da şuradaki adamlara bak. Onlar aynen orada duruyor mu? Allahu Ekber Allah. Adamlara bak, adamlara bak. Adamlara bak. Bomba var mı? Çok güzel. Wow. Allah Allah Allah. Allah Allah bomba bomba bomba. Tut tut tut. Patlama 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 patlama. Onlara yanına. Çıkmaz mıyım? Ya of var ya çok güzel devam ediyordum da var ya camı basmasaydım orada alırdım da. Canın sağ olsun. Bir daha bir Erangel gelir mi? Gelir. Bir daha bir Erangel gelir mi? Gelir. Livik oynamayacağım bugün. Envantere gir. Oh, au, anam parça vay alayım bana. Şantiya va tiya tan va tiya laba şantiya taba.
Arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar veya bu videonun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videomuz için hoşça kalın.